dokuz Kasım'da Gaziantep Futbol Kulübü ile oynanacak maçtan önce Galatasaray formasındaki logomuzu siyah bir bantla kapattık. Galatasaray'ın sosyal medya hesabından paylaştığı maç günü videosunu görenler yokluğumuzu hemen fark etti. Sebebini ise milyonlarca kişi aynı anda öğrendi.
Yarınımız Sensin etiketiyle gördüğünüz gibi siyah bir bant üzerine Yarınımız Sensin etiketiyle mücadele edecek Sarı Kırmızılılar. Mustafa Kemal Atatürk'ü Galatasaray takımı da yine saygıyla, rahmetle anıyor.
Galatasaray'ın sahaya çıktığı andan itibaren sosyal medyada büyük bir konuşma başladı. Konuşmaya Türkiye'nin en önemli spor yazarları da katıldı. Yarınımız Sensin etiketi trending topic oldu, üç saat boyunca listede kaldı. Sıfır medya bütçesiyle üç milyondan fazla kişiye erişildi, Türkiye'nin gündemine oturan kampanya medyada geniş yer buldu. Tüm Türkiye dokuz Kasım'da Ulu Önder'ini Yarınımız Sensin diyerek andı. Yarınımız Sensin.